Ve burada dediğim gibi birkaç şeyle, bu da Fatiha suremiz. Bakın, bu da İngilizcesi, Türkçesi, Almancası. Okuyalım mı? Okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakime sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Sadakallahul aliyyül azim. Şimdi İngilizcesine geçiyoruz. İlyas Özkan ve İlyas Özkan'ı şey edenler. In the name of Allah, the most gracious and merciful. Praise be to Allah, Lord of the worlds, Rahman and Rahim, Rahman and Rahim, King of the Day of Judgment. We serve you and seek help from you. Guide us the right way, the way of the houses you have blessed. They are not angry with them, not to those who go astray. Bakın, bu da İngilizcesi. Peki, ben soruyorum İlyas Özkan, bu Our Father Prayer, bununla Allah'ın aşkına ne kadar farklı? Bir daha tekrar bakın. Şu İngilizcesi ve şu da Fatiha suresinin İngilizcesi. Yetmedi. Türkçeden ve Almancadan da. Rahman-ı Rahim olan Allah'ın adıyla, hamd alemlerin Rabbine olan Allah'ın mahsustur. Allah'a mahsustur. Rahman ve Rahim, kıyamet gününün meliki, sana kulluk ederiz ve senden yardım yardım ed- isteriz. Bize hidayet et. Doğru yol, nimet verdiğin kimselerin yoluna, onlara kızgın, onlara kızgın, kızgın değiller, ne de saptıranlardan. Bakın. Gelelim şimdi Almancasına. Im Namen Allah, Allahs des Gnädiges, des Barmherzigen, Lob, Lob sei Gott, Herr der Welten, gnädig, gnädigster, harmherzig, harm, barmherzigster König, König des äh, jüngsten Gerichtes. Bakın burada Almancası.
Führe uns in den gerade Weg, der Weg derer, die du gegeben hast. Sie sind ihnen nicht böse, noch derjenigen, die in ihrer gehen. Bakın, bu da Almancası. Ey İlyas Özkan, utanmıyor mu? Getirip mübarek Fatiha suresiyle e, the Our Father, uh, the Father uh, Our uh, Prayer'ın şeyini e, Hristiyanın veya Mesih Aleyhisselam'ın duasını getirip diyor bakın bu Hristiyanlıkta yani Mesihilerde İsa Aleyhisselam'ın duası Fatiha suresiyle aynıdır. Ayıp değil mi? Daha bundan yani bir daha bir daha öyle bir şeyleri yapacaksın ya, ben e, zaten e, şöyle bir şey söyleyeyim. E, gerçekten seni daha çok böyle dişli ve hırçın bir bir e, şey sanardım. Yani ateist, ama öyle değilmişsin. E, fazla şey etmeme gerek yok. Bu konuda fazla da hani e, konuşmama gerek yok. Ama e, keşke sen de Yakup Deniz gibi e, böyle şey olsaydın, direkt konuya giren, objektif olan birisi olsaydın. Ama yok, sen dolaştırıyorsun, duruyorsun, dolaştırıyorsun, duruyorsun. E, İngilizlerin yazdığı, işte Bob'ların yazdığı kitapları getirip bize dayatma istiyorsun. Maalesef sınıfta kaldın benim için. Bundan sonra gerçekten eğer videonu görürsem belki cevap veririm ama bu sene bir ders olsun. Bir daha kalkıp öyle kendi kafana göre bizim mübarek kitabımızdaki ayetleri getirip böyle e, benzetme yapma. Ayıp, ayıp, utan biraz. Yaşından başından utan.